Merhaba, Ağaçlı Fiat Bayisi'nin satış danışmanı Yunus Emre Uzun. Bugün sizlerle beraber Egea Sedan 1.6 Easy paket aracımızı inceleyeceğiz.
MD.
Aracımızda bulunan 1.6 Multijet 130 beygir 320 Nm tork üretebilen motorumuz 6 ileri DCT otomatik şanzıman ile kombine edilmiştir. Aracımızda bulunan halojen ön farlar, halojen arka stoplar, 15 inç yeni tasarım jant kapaklarımız, elektrikli yan aynalar, gövde rengi ayna kapakları, satin krom kapı kolları ile gelmektedir. Site fonksiyonel direksiyon tuşumuz, yeni görünümlü klima panelimiz, eko modumuz, start stopumuz, 5 inç renkli göstergeli MP3 multimedya ekranımız hem telefon görüşmesi hem de Bluetooth'la müzik aktarımı yapabilmektedir. Araçlarımızı daha yakından incelemek için YouTube kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayınız.